Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve yepyeni bir Arena of Valor videosuna da hepiniz hoş geldiniz efendim. Bu videoda sizlerle beraber şunu da vurayım bir saniye. Birazdan tam ne yaptığımızı anlatacağım. Oraya çok fazla girmek istemiyorum daha çok. Maloch oynayacağız. Baron koridorunda oynuyorum. Sevdiğim bir çar zaten biliyorsunuz. Oynaması vesaire bayağı keyif verir. Güzel. Şunu da vurdum mu? Direkt arkama geçiyor çakal, işini biliyor. Çok güzel kestik ama. İşi bileceksin ama işe gitmeyeceksin demişler. <laughs> İşi biliyoruz, adamı kesiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir skorla oyunumuza başladık. Oyunun ilk kanını biz dökerek başladık. İnşallah buradan devamı da gelir. Muazzam bir Maloch kostümüm var. Çok eğlenceli, çok keyifli bir kostümle de oynuyoruz oyunumuzu.
An ally has been defeated.
Şöyle temizliğimizi tamamlayalım. Ultiyi de açtım. Bir geri dönüyorum. Haydi bakalım. Evet, burada ne oluyor? Gel bakayım sen buraya. Çok güzel dojladı. Ama ben de bayağı güzel vurdum. Çok güzel kill.
You have defeated an enemy.
Buradan bir de ölmeden çıkarım diye ümit ediyorum. Oha, skillimi bozdu adam. Güzel, tamam. Çok güzel oldu. O kadar iyi oldu ki gerçekten burası. Muazzam hasarı var karakterin ya. 2v1'i koyduk. Kule altına girdik. Ultimizi patlattık. Hem kill aldık hem ölmedik. Çok güzel burada da. Kalkanı aldıktan sonra bir süre free savaş zaten. Hani hasar yemeden devam ediyorsunuz. O savaşı her türlü yapın arkadaşlar. Orası çünkü safi kar. Evet, burada ne oluyor? Gel bakalım.
No escape.
Şuraya bir ulti atarım ve çok güzel adamın kafasının ortasına düşerek. Çok güzel skor aldık. Gel bakayım sen. Tamam, istiyorsan devam edelim savaşa. İstiyor. Tamam, okeyim yani ben. Çok iyi ya. Maloch'u gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. O kadar iyi bir çar ki. İnanılmaz gerçek. Manyak güçlü çar ya. Ona yaklaşmam çok zor. Ultim geldiğinde biraz daha şey yaparım. Ağır agresife girerim ama şu an 3-0 Max Gold'la çok iyi ilerliyoruz. Böyle de ilerlemeye devam ki diyelim. Demek çakallıklar peşindesin. Olur.
An ally has been defeated.
Onu vursam ulti atacaktım üstüne. Ultim de dönmüştü tam.
An ally has been defeated.
Vallahi şu an şöyle bir ulti atarım.
Has been defeated.
Kule niye bende ya?
An enemy has been defeated.
Güzel, bizim çocuk kesti. Kule agrosunu aldım, bizimki kesti. Çıktım. Ona da daha çok vurmadı kule.
Team has destroyed a tower.
Temiz ya. Gayet güzel.
An ally has been defeated.
Asist aldım mı? Almışım ha. İyi, asist alamadım diye üzülüyordum. Skordan asist de almışım. Her türlü güzel oldu. Mavilerini çözeceğim adamların. Çözemeyeceğim.
Yok, o önce beni halleder sonra maviyi alır. Zorlamayacağım orayı. Canım biraz düşüktü. Bir de şu an büyücülere karşı o kadar güçlü değilim. Yakın savaşacak benimle, her türlü girerim. Zırhım da çok fazla. Karakterin olayı zaten yakın savaş. Ha, şimdi ultim var. Şimdi girerim bu arada her türlü. Bizim çocuklar girer mi bilmiyorum. Burada bir duracağım. Kürem de var şu an bu arada. Bir yemleme de yapabilirim. Çok güzel skor ya. O kadar temiz oldu ki. Adam sıçrayı attı ama yine de bizim birinci yetenek sıçrayı attığı yere de vurduğu için. Oha oğlum, şu verdiğim hasara bir bak ya. Şaka gibi çıkıyor hasar. Fuh, hasara bak.
An enemy has been defeated.
Çık buradan. Manyak fazla vuruyorum ya.
Double kill.
İnfaz ve birinci yetenek ikisini komboladım orada, ikisine birden dünyanın hasarını vurdum. Çok güzeldi gerçekten. Devam abi. Evet, gel bakalım buraya. Arkama geçe geçe sen bu işi biliyorsun ama ne demişler? İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin demişler koçum. İstiyorsan sana da bir şöyle 1200 vurayım yol üstü. Hoşuna gider. Ha! Çakala bak, bana 2v1 şey yapacaklar. Oğlum çok fazla vuruyorum ha. Bayağı şaka gibi hasar çıkartıyorum gerçekten şu an. 1300, 1400, milyonlara 2000. Ama karşıda Valheim kasmış. Hiç sevmem. Karşıda birileri kasmış diyecektim. Valheim'miş. Pek hoş değil bu durum.
Has been destroyed.
Aa, onu da zorlamak istemiyorum pek. Ultiyi attım. Umarım buradan çıkabilirim.
Your tower has been destroyed.
Yok, çıkamayacağım. Yani küreyi bir deneyeyim. Bir de şunu atsam aslında. Oğlum çok uzun süre tuttum ben bunları. Abi sizin kill almanız lazım. Neredesiniz be takım ya? Gel bakalım sen buraya. Benim üstüme üstüme yürüyorsun. Şu 2K'yı bir ye. Takım yok takım. Gerçekten takım yok yani.
An enemy has been defeated.
İstiyorsan seni de keserim.
An enemy has been defeated.
Bayağı vurdum. Ama çok da hasar yedim. Daha çok yemeye lüksüm yok. Ben bir geri dönüyorum. Asist kralı olduk. Öküz gibi kill aldırıyoruz takıma. Daha ne olsun ya. Bir Maloch'tan çok daha fazlası beklenmemeli zaten. Azıcık artık tanklaşma vakti geldi. Bundan sonrası fokusum tanklaşmak arkadaşlar. Çünkü adamlar gördü yani. Buradaki potansiyeli gördü. Üstüme üstüme geliyorlar hep. O çocuğa kill vermeyin ya. Ay, aldı. Neyse en azından öldürdüler sonrasında.
Çok bir olayı yoktu onun çünkü. Bakayım ilk kill'i mi almış? Yok. Şimdi şurada bir beklemek istiyorum ama yok. Aa. Burada şu an beklemek çok mantıklı değil. Valheim özellikle bu kadar kasmışken o tehlikeye girmeyeceğim. Bizim çocukların yanına gidelim. Aşağı gelenler olursa onlarla beraber toparlarız yani. Ben bir pusu yapacağım. Yani çok da iyi bir ulti diyemeyeceğim kefini ama ben de öldüm. Ben de öldüm. Çok fena yardılar ya. Evet, ortadan bir yarmaca başladı arkadaşlar. Aşağıda minyon dalgası vardı. Temizliğimizi yaptık. Şimdi burayı tutacağız. Burada ne yapıyorsun acaba? Çok merak konusu. Girdim abi. Tanklıyorum. Tanklamaya devam ediyorum. Devam devam. Ne retreat ya? Kaçacağımız hiçbir şey yok şu anda. Hiçbir şey yok kaçılacak arkadaşlar. Buradan ya ejder alalım. Kule şu an alabilecek pozisyonda değiliz. Herhangi bir kuleye yakın minyonumuz yok. Objektif yani. Aa, valla. Yani bak bak. Şunlara bak nasıl dağılmışlar hemen. Burada ne oluyor abi? Şöyle bir atlayacağım buraya. Daha çok şey yapamam ama şöyle vuracağım. Kalkanımı aldım. İnfazı attım. Kestim. Çok iyi de çıktım. Geri gireceğim. İkinci yeteneğim geldi. O orada saklanıyor. Oradan bir skill mikil. Bak bizim çocuk gelmiyor ya. Yine de kestim. Yani yanımdaydı. Az önce yanımdaydı ya. Nereye kayboldu? Ne yaptı? Baksana. Asla yani. Sıfır takım oyunu. Ama buna rağmen kazanacağız bence ya. Bu kadar emeğimiz patlamaz diye düşünüyorum. Şu an bir ace ama az sonra doğacaklar var. Ben buradan basayım, bizimkiler ortadan aşağıdan bassınlar. Valheim gülücük atıyor bir de bak. Adam şimdi patlatacak seni, göreceksin. Karanlık avcı geldi. Aslında tam almalık zaman ama.
Has been defeated. Your team has destroyed
Oha! Adam neye uğradığının farkında değil şu an. Ben de bilmiyorum ne kadar, nasıl öyle hasar verdim. Üf. Tamam abi, aşağıda savaştalar. Hemen ne yapıyoruz? Ama uzamam lazım. Bence uzadım. Şu an kaçtım bile yani. Öyle düşünüyorum. Yetişebilirler mi? Sanmam. Hiç sanmam. Evet, karanlık avcıyı aldık arkadaşlar. Midden bizimle beraber geliyor. Buradan artık midden yarmaca taktiğimizi kullanacağız. Buradan sonrası gelecek yani. Öyle ümit ediyorum. Çok güzel atladım. Muazzam bir ulti attım orada. Yine vurmaya devam. Tanklığımızı kullanacağız arkadaşlar.
Your team has destroyed a tower.
Hadi bakalım.
Your tower has been destroyed.
Ölmeyeyim.
Enemy has been defeated.
Yani avcı hala hayatta. Kalkanımı aldım ve base'e vuruyorum. Şu an yapacağım şey bu. Bitirdik, bitirdik. Çok güzelle bitirdik. Çok keyifli oyundu be. Uy, bayağı iyiydi. Umarım eğlenmiş, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Şöyle bir oyun sonu ekranımıza pıtır pıtır bir gidelim. MVP'yi de çakmışız. Çok keyifli oyundu gerçekten. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Maloch çok iyi çar gerçekten. Sizler de oyunu indirip oynamak isterseniz aşağıdaki linkleri kullanabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.